Tatar Ramazan. Tatar uşağı mı? Karaköy semalarında ilerliyoruz. Bir ihtimal daha var. O da öl. Aynı yere çık.
Aynı yere.
O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin? Bir ihtimal daha var. Galata Köprüsü ve mekan. Oo, alt geçitten mi geçeceğiz? Aa, çıkış var sağdan sağdan.
Yok canım.
Sağdan ak. Zıp zıp. Hoppala bak. Mal kara kesen. Cıp. Galata Kulesi orada. Eski binalar falanlar filanlar. Nereden gideceksin?
Beşiktaş'tan.
Metik'ten. Yengeç.
Oğlum yavaş lan.
Bunları Almanya'da izleyeceksin ha.
<laughs> Yavaş lan.
Bunları Almanya'da izleyeceksin ya.
<laughs> İzleyeceğim lan.
Almanya'da izleyeceğim bunları. Almanya. Almanya'da gurbetçi eleman. İşçi. Hadi artık. Evet. Klasik İstanbul trafiği. İstanbul sokakları. Ben acaba bunun hangisini de çekiyorum şu anda? Aa, ne dedin? Sağdan sağdan cevizli bağdan. Darari darari. Abi binanın güzelliğine baksana.
Vazgeç gönül ağlasan da kanayan yaranı silen. Sağdan aksan var ya çok, veya soldan aksan çok efsane olur biliyor musun moruk? Ne o? Aa! <laughs> Ama bu gidiyor.
Gider abi.
Şu anda Karaköy'den Beşiktaş istikametine doğru gidiyoruz. Oradan tünelden mi gideceğiz Enes?
Nişantaşı'ndan çıkmayalım mı?
Nişantaşı'ndan mı? Nişantaşı'ndan çıkacakmışız. Oraları da çekeceğim. Hadi lan gidin lan amına. Işık yanıyor lan.
Sakin be.
Oo.
Girsek mi ya?
Ha?
Girsek mi?
Kanka ne bileyim, bu kadar adam geçtiğine göre özellikle kuryeler geçiyorsa kanka demek ki bir şey yoktur yani. Ben de buradan geçiyordum lan kuryeyken. Geç, geç. Vazgeç gönül ağlasan da kanayan yaranı silen yok. Oo. Bak Köşkeroğlu. Burası da iyi diyorlar morukçum. Ne diyorsun? Devam ki. Geç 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 geç. Oğlum biz az önce buraya kadar yürüdük ha Mevlüt.
Ha öyle mi?
Yok buraya yürümedik mi?
Olabilir. Yok lan nerede? Aa doğru lan, buraya kadar yürüdük. Doğru.
Bayağı yürümüşüz ya. Abla hiç bak. Geç. Bunun gecenin ortasında.
Nişantaşı'nda görüşürüz.